Böyle de darbe hiç dünyada görülmemiş bir şey. Memleketimiz için hiç hayırlı olmadı. Her şey yani geri gitti sayılır.
Seçilmiş bir hükümet var benim görüşüm. Ya seçimden gelmiş, seçimden gitsinler yani darbe kime yaramış ki bu zamana kadar bunlara yarasın.
Cumhurbaşkanımızın insanları halkı dışarıya çağırması büyük bir çelişki bana göre. Ya ben doğru bulmuyorum yani demokrasi adına doğru bulmuyorum. Tabii ki şöyle bir şey var. Demokrasi adına insanlar sokağa çıkabilir. Eğer bu kadar demokratsan örneğin Gezi olayında demokrasi için sokağa çıkan insanları onların hakkıdır deyip gayet normal karşılayabilirdiniz yani. Onlara tomalarla silah sıkmayabilirdiniz.
Güzel, güzel, iyi yaptı. Belki öyle demeseydi daha kötü durum olurdu. Halka çıkın hani dışarı demeseydi, ne bileyim yani bütün halk, Türkiye milleti birlik oldu. Çok güzel bir şey bence. Ben olsaydım orada ben bile giderdim.
Şu anda gerçekten iç savaştan korkar hale geldik. Kendi insanlarını korku içinde yaşatmaya aslında hiç hakları yok. Yani orada yaşayan insanlardan bahsediyoruz.
Bana kalırsa büyük bir şans demokrasi için demin dediğim gibi kenetlenmek, beraber olmak, bu kutuplaşmayı kaldırmak. Bana kalırsa bunlar çok önemli.
Ben idamı isterim bu şekilde isterim yani. İdam olmasını isterim yani. Bir vatandaş olarak isterim yani. Benim yakınımdan da 16 yaşında baba oğul öldü. Bizim yakın dereceden akrabamız sonuçta yani.
Bir insan idamla cezalandırılır. 3 sene 5 sene sonra suçsuz olduğu ortaya çıkarsa onun geri dönüşümü yok. Yani bunu demokratik bulmuyorum. Tamamen çağ dışı şeriat düzenin altyapısının oluşturma ilkelerinden biri olduğunu düşünüyorum.